Herkese selam. Antalya'da Gross Market açıldı dediler. Biliyorsunuz ben de market gezmeyi ve vlog yapmayı çok seviyorum. Marketleri gezmemdeki amaç da yeni bir şeyler keşfedebilecek miyim? Acaba tariflerimde kullanabilir miyim? Farklı olarak neler var diye görmeyi çok seviyorum. Ve bunları da yemeklerimde, mutfağımda kullanmaya bayılıyorum. Açıkçası bu market birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı. Hem belki yeni açıldığı için olabilir. Ama en çok sevdiğim market Metro Market. Hani birazcık marka olacak ama burayı bipleriz. <laughs> Gerçekten güzel şeyler var, kaliteli şeyler var. Çok daha büyük, çok daha yaygın, çok daha çeşitli. Aynı zamanda birazcık daha organik ürünlerin daha fazla olduğu bir yer olduğunu düşünüyorum Metro Market'in. Fakat metroda bulamadığım ama burada karşılaştığım çok güzel birkaç ürün keşfettim. Bunları da size tanıtmak istiyorum. Temiz içerik olduğu için bahsetmek istiyorum. Ve tadım yapacağız aynı zamanda bunların. Size yorumlarımda paylaşmak istiyorum. Şimdi ben 3 tane böyle ürün buldum. Tabii kameramdan ismi açık görünemiyor ama karadutu özü, yabanmersin özü ve kızılcık özü. Aynı zamanda bu da hurma özü. Şöyle göstereyim, hurma özü. Bunların içeriklerine bakarak karar verdim almaya ve denemek istedim açıkçası. Şunların üçünde %95'i yabanmersini, işte kızılcık ve karadut. %5'i de elma suyu konsantresiyle yapılmış. Tatlarına bir bakmak istiyorum. Bu hurma da tamamen su ve hurma özütüyle hazırlanmış bir yiyecek diyelim. Çünkü normalde yiyecek olarak da kullanabiliyoruz. Fakat ben işte tatlılarımda, kreplerimde bu tarz farklı şeylerde kullanmak için aldım bunu açıkçası. Hemen deneyelim istiyorum. Şimdi kızılcıkla başlıyoruz. Bir bakalım acaba nasılmış kızılcık özütü. Hemen şöyle açtım. Bayağı koyu bu. Bakın ilk defa sizin karşınızda açtım. Dengeyi bilmiyordum bu arada. Yani kıvam dengesine. O yüzden kaşık kullanacağım. Şöyle yapıyorum şimdi. Çay kaşığı alacağım çünkü yoğunluğu çok fazla. Evet. Oo, çok bile oldu. <laughs> Evet, şöyle kaşığımı aldım. Hemen tadımlıyorum. Ben bunu şarap gibi tattığım yeni bir şeyi damağımda böyle dilimde gezdirmeye bayılıyorum. Onu bir böyle içimde sindiriyorum. Sanki böyle bütün aromalar beynime damarlardan zirvesine ulaşıyormuş ve ondan sonra tadına karar veriyormuşum gibi hissediyorum. Nasıl bir tanımlamaydı bilmiyorum ama gerçekten bunu yaşıyorum bunu tanımlarken. Şimdi kızılcık özütünü şöyle özetlemek istiyorum. Kesinlikle tatlı değil bu arada. Yani %5 elma suyu konsantresi var acaba mı dedim. Ama yok. Aroma, yani tat aroması, tatlı aroması inanılmaz güzel. Ve kızılcık biliyorsunuz ekşi bir meyvedir, yiyecektir. Fakat burada inanılmaz derecede yakışmış denge. Yani ekşilik var fakat bükmüyor, yani burukluk yaratmıyor ağzınıza aldığınızda. Hani yerken o ekşimsi mahoş tadı vermiyor. Fakat ekşiliği iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Tabii tatlının da olması hafif bir o dengeyi kırmış, yani ekşilik dengesini kırmış. Gerçekten muazzam. Şunu şöyle bir daha almak istiyorum. Çok çok lezzetli geldi bana.
Çok iyi, çok iyi, ultra iyi. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Fiyat performans olarak bu ürünler inanılmaz ucuzlardı. Belki açılışa özel olabilir ama almakla çok iyi ettiğimi düşünüyorum. Şimdi kaşığımı yıkadım geldim. Çünkü aromaların karışmasını istemiyorum. İkinci şişemize geçiyoruz. Şunu çok merak ediyorum. Yaban mersini. Çok kullandığım bir meyve. Donmuşlarını özellikle çok kullanıyorum. Pastalarımda, tatlılarımda, benim ara öğünlerimde, krep falan yaptığımda, pankeklerimde çok bayılıyorum yani. Şu anda bunu deneyeceğim. Bu da yine %95 özü ve %5 elma suyu konsantresiyle. Uuu, bayağı yoğun. Çok iyi yoğun yani. Şöyle kameranın karşısında kalsın. Hazır mıyız? <laughs> Evet. Okay. Çok iyi. Çok çok iyi. Bir tane daha alırım. Hayır demem. Şöyle akmış. Ya çok güzel. Yani aşırı yoğun bir yaban mersin tadı alıyorum. Yani gerçekten çok iyi. Bayacak bir tatlılık asla yok. Yaban mersin tadı alıyorsunuz. Ama yani ben bunu bir şeye benzetemedim. Olayı kesinlikle yok arkadaşlar. Yani gerçekten çok çok lezzetli. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bu arada Antalya'da yapılıyormuş. Bu da çok güzel bir şey. Böyle şeylere karşı acayip ilgiliyim. Çok seviyorum yani böyle üretimlere. Ve Antalya'da üretiliyormuş. Aynı zamanda açıldıktan sonra dolapta muhafaza etme durumu varmış. Bunu da ek bilgi olarak vermek istedim. Şimdi kaşığımı yıkayıp diğer bir şişe için açılışa geçeceğiz. Bekleyin. Kaşığımı yıkadım. Aynı zamanda ağzımı da yıkıyorum arkadaşlar. Su mutlaka içiyorum ki aromalar birbirine karışmasın. O dengeyi kurabileyim diye. Üçüncü şişeye geçmek istiyorum. Aslında alışık olduğunuz karadut özütü. Bunu mutlaka yemişsinizdir, tadına bakmışsınızdır. En kötü suyun sulandırılmış şekilde suyunu içmişsinizdir. Bu arada bunları sulandırarak meyve suyu olarak da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ben meyve suları da yapıyorum. Sağlıklı bir şekilde soğuk içecekler özellikle yaz dönemlerinde bunlardan yapabiliriz. Neden olmasın ki? Bence harika olacaktır. Hemen karadut özünü deniyoruz. Buna ben çok alışığım. Çok eskiden daha çok yerdim hatta. Ve çok aşırı sağlıklı bir ürün. Hemen şöyle bir kaşığımı aldım. Biraz daha alacağım. Çok çok az geldi. Tadı biliyorum. Karadut tadını biliyorum. Dediğim gibi kullandığım ürünlerden de böyle özütünü mutlaka kullanıyordum. Seviyordum yani. Ama burada bu lezzet nasıl onu bakmak için bir kaşık daha alıyorum. Diğerleri kadar yoğun değil. İşin ilginç yanı ben daha önce hep yoğun olarak test etmiştim bunu. Birazcık daha kıvam olarak Daha yumuşak bir geçiş sağlıyor. Karadut'un o baskın, onda da biraz ekşimsilik vardır ya. Baskın tadı yok açıkçası. Ama şekerle ilgili olarak da bir lezzet almıyorsunuz. Yani lezzet demeyeyim de şeker tadı baskınlığı da almıyorsunuz. Çok güzel bir dengesi var. Karadut olduğunu kesinlikle anlıyorsunuz. Çok hafif bir geçiş yani o aradaki aromalar. İnanılmaz. Çok sert değil. Çok yumuşak değil. O rahatlığı mutlaka hissediyorsunuz. Çok fresh. Fresh doğru kelime bu. Evet. Şimdi son şişemi açıyorum. Bu arada bir şey diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum. Şunu söyleyecektim size. Şimdi kamerayı çalıştırmadan önce bunu da mutlaka ekleyeyim diye demiştim. Bence bunları dolaba koyduktan sonra arkadaşlar, soğuduktan sonra lezzet bir kat artacak. Bir üst level'a çıkacak. Çünkü neden? Bu tarzdaki katı şeylerde, yoğunluklarda sıcak o lezzeti birazcık daha söndürüyor hani ısıdan dolayı. Fakat soğuduktan sonra asıl böyle soğuk soğuk o lezzet damağa tam işleyecektir diye düşünüyorum. Vallahi bu konuda da şu an bir daha test edeceğim. Heyecanlıyım yani. Hemen son şişeme geçiyorum. Hurma özütüne. Bu benim çok merak ettiğim bir şeydi. Çünkü hep hurmayı çok fazla kullanıyorum tatlılarımda. Yulafla çok yakışıyor. Şeker yerine bunu çok kullanmayı tercih ediyorum. Hurmayı özütü olarak nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Bakalım. Bakalım tadıyorum. Az almışım. Birazcık daha alayım şimdi. Tam tadı yakalamak istiyorum çünkü damağımda. Hissetmek istiyorum yani. Gerçekten çok iyi. Çok iyi. Ultra iyi. <laughs> Şöyle açıklıyorum. Şimdi ağzınızda bir ağdalaşma oluşuyor arkadaşlar attığınızda. Yani o yoğunluk ağzınızda yayılıyor ve kalıyor. Yani yutma isteği doğmuyor. Lezzet o ağzınızın sıcaklığıyla yumuşuyor ve o şekilde dağılıyor. Bütün frekanslara, beyin frekanslarına uyarı olarak gidiyor. Ve onu o hissiyat, yani o yutma hissiyatı geldiğinde asıl lezzet orada çıkıyor ortaya. Çok iyi, çok iyi yani. Bu kadar iyi beklemiyordum. Cidden bu kadar iyi beklemiyordum. Muazzam. Evet, benden geçer not aldılar. Bilmiyorum sizden nasıl bir not alacaklar. Ben markaları zaten gösterdim size. Hani reklam olmasın diye de yazmak zorundayım. Bunları şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim yeni ekürülerim. <laughs> Şunlar. Şahaneler. Bakın. Kombinlerim. Gerçekten çok iyiler. Denerseniz de yorumlara bekliyorum.